E, oyuncularından, tecrübeli oyuncularından ona gidelim.
Kazandığımız için çok mutluyuz. Ee, takım arkadaşlarımı, hocamı, teknik heyetimizi, taraftarlarımıza armağan olsun. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ee, zor bir sezonun ardından iyi mücadele ettik. Gerek ligde gerek Avrupa'da güzel başarılı skorlar aldık. Hak ettiğimiz şampiyonluğu kazandık. <clears throat> Bugün de e, ligin bitimine iki hafta kala şampiyonluğumuzu ilan ettik. Bütün Galatasaraylılara armağan olsun. Doyasıya kutlasınlar. Ee, çok mutluyuz. İnşallah e, nice şampiyonluklar yaşarız.
Sabri, geçen sezon Kadıköy'de şampiyon olmuştu Galatasaray. Bu sezon istediği oldu. Şampiyon olarak gidiyor oraya. Onunla ilgili neler söyleyeceksin?
Tabii geçen seneki şampiyonluk e, bütün Galatasaray için çok önemliydi. E, rakibimizin sahasında kaza- e, kazandığımız şampiyonluktan sonra çok daha büyük bir önem taşım- taşımıştı. Bu sefer şampiyon olarak gideceğiz. Sonuçta e, bir e, ezeli derbi oynayacağız orada. E, ezeli rekabet, ebedi dostluk. Orada da güzel bir maç olacağına inanıyorum. Hak edeni kazandı. Ama biz şampiyon olduğumuz için çok mutluyum. Tüm takım arkadaşlarımı kutluyorum. Bütün taraftarlara armağan olsun. Teşekkür ederim.